Cerrahpaşa, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı'ndan Doktor Mehmet Arslan. Bugün sizlere hepatik ensefalopati hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sunumumuza hepatik ensefalopatinin tanımıyla başlayıp patofizyolojisi ve kliniğiyle bahsettikten sonra evrelendirme ve sınıflamasından bahsedeceğim. En son olarak da acil yaklaşımı, acil servise nasıl yaklaşıyoruz hepatik ensefalopatili bir hastaya ve genel tedavisiyle sunumumu tamamlamaya çalışacağım. Hepatik ensefalopati akut ya da kronik karaciğer yetmezliğine bağlı gelişen, geri döndürülebilir metabolik nedenli nöropsikiyatrik tablodur. En kısa e, tanımı bu şekilde. Patofizyolojisine gelecek olursak, hepatik ensefalopatinin oluşum süreci aslında tam olarak aydınlatı, aydınlatılamamıştır. E, hipotez düzeyindeki düşünceler ya da hepatik ensefalopati sürecinde yapılan tetkiklerdeki artan, azalan maddelere e, ya da yanıt alınan tedavi modalitelerine göre şekillenmiştir e, patofizyolojisi. E, hayvan deneylerinde varılan sonuçların ise insana uyarlanabilirliği tartışmalıdır. Varsayımsal olarak bağırsak kökenli e, nöroaktif toksinlerin birikimine yol açan yetersiz karaciğer fonksiyonu ve veya bozulmuş karaciğer perfüzyondan kaynaklanır. Ama bu tamamen varsayımsaldır. Bu net olarak evet bu böyledir denilebilecek bir e, sonuç değildir. Klinik tablo saatler içinde gelişen koma halinden, bu genelde akut karaciğer yetmezliğinde görülür. Yıllarca sürebilen kronik nöropsikiyatrik belirtilerle karakterize subklinik kronik ensefalopatiye, bu da genelde portosistemik şant e, nedeniyle görülür. E, değişik şekilde olabilir. Pratikte ise en sık görülen tablo yüzde doksan oranında genelde dekompanze sirozlu hastalarda araya giren kolay, kolaylaştırıcı faktörler dediğimiz e, etkenler sonucu ortaya çıkan ensefalopatidir. E, patogenezde temelde iki madde sonuç, e, suçlanır. Amonyak ve GABA. E, hepatik ensefalopati patogenezinde rol oynayabileceği düşünülen diğer maddeler ise glutamat, merkaptanlar, oktopamin, aromatik amino asitler, özellikle triptofan, serotonin ve katekolaminlerdir. Bunlar haricinde sepsis, nöroinflamasyon, portosistemik şantlar ve bağırsak florasının değişmesi de ileri derecede karaciğer yetmezliği olan bir kişide hepatik ensefalopati geliştirebilir. Ee, kan beyin bariyerindeki değişiklikler de e, patofizyolojisinde e, olan olaylara bakacak olursak da kan beyin bariyerinde değişiklikler meydana gelir. Bunlar nelerdir? İşte nötral amino asit transportu artmış, bazik amino asit transportu azalmıştır. Ee, enerji metabolizmasında değişiklikler meydana gelmiştir. Beyin kan akımı azalmış, glukoz ve oksijen tüketimi düşmüştür. Bağırsak kaynaklı faktörlere baktığımız zaman da amonyağın e, etkilerini görürüz. Beyinde merkezi sinir sistemi depresyonu yapan, e, klor kanallarını inhibe eder, e, inhibe eden bir maddedir. Alfa ketoglutaratla birleşip enerji üretimini bozar. Glutamatla e, ki eksitör bir maddedir. Birleşir, triptofanın beyne geçişini kolaylaştırır. Serotonin ve benzeri e, ve benzerlerinin sentezinde kullanılan bir madde olan triptofanla. E, beyinde nörotransmisyonda değişiklikler meydana gelir. E, bunlar da nelerdir? Eksitör, inhibitör dengesi bozulmuştur. E, glutamat ve katekolaminler azalmış. E, GABA ve serotonin artmıştır. Dopamin e, iki reseptörlerinde downregülasyon görü, e, gözlenmiştir. E, patofizyolojisini direkt şekille anlatacak olursak, daha böyle e, şekillerle anlatacak olursak, işte karaciğer yetmezliği olan bir hastada portal hipertansiyon, hipoalbünemi, kolestaz enzimlerinin e, artması, e, kolestazın artması gibi e, nedenlerle, amonyum e, üreye dönüşümünün e, artması gibi nedenlerle, yine e, aromatik amino asitlerin artmasından e, artmasına bağlı yanlış transmitterlerin e, beyne geçmesi nedeniyle ensefalopati karşımıza çıkar. E, sınıflamasına geçecek olursak, akut karaciğer hastalığı ile ilişkili hepatik ensefalopati e, görülen e, sınıflarımızdan biridir. Genelde saf akut karaciğer yetmezliği mevcuttur. Mortalitesi yüksektir, yüzde yetmiş oranındadır. Genelde evre üç dört ile gelir ki genelde koma ile gelir ve beyin ödemi e, görülür. E, karaciğere ait hastalık olmaksızın, yani karaciğer sağlamken masif portosistemik şant ile ilişkili hepatik ensefalopati görülebilir. Bunda karaciğer fonksiyon bozukluğu yoktur. Ensefalopati belirgin değildir. Genelde evre bir iki subklinik olarak karşımıza çıkar. Kronik karaciğer hastalıklı veya sirozlu hastalardaki hepatik ensefalopati ise en sık karşımıza çıkan e, şekildir. Kronik karaciğer yetmezliği ve gelişmiş portosistemik kolateral dolaşımlarla karşımıza çıkar. Kronik tekrarlayan ensefalopatiler e, görürüz. E, bizim de acil servisimizde bu şekilde sık sık e, parasentez amaçlı başvuran hastalarımız olmuştur. E, evre iki, üçte genelde karşımıza çıkarlar. E, bunlar daha çok e, düşük mortalite ile seyrederler. E, bir başka e, sınıflamaya göre de akut hepa, e, hepatik ensefalopati e, mental durumun bozulduğu tek epizottur. Mental durumun normal olduğu aralıklarla ayrılmış birden fazla epizotlarla karşımıza çıkar. Kronik hepatik ensefalopati ise e, temel bir bozukluk vardır karaciğerde. Bununla beraber mental durum değişikliği görülmek, görülmüştür. Subklinik hepatik ensefalopati ise mental durum tam olarak bozulmaz. E, bunu ancak nöropsikiyatrik testlerle ortaya koyabiliriz.
Peki akut karaciğer yetmezlik hastada hepatik ensefalopati nasıl karşımıza çıkar? En sık sebep viral hepatitlerdir. H B V ya da H D V, e, hepatit D virüsleriyle. E, ilk belirtiler baş ağrısı, davranış bozukluğu, dizartrik konuşma, uyku ritminde değişiklik, hafif konfüzyondur. Daha sonra tabloya ajitasyon, delirium eklenebilir. Non-spesifik nörolojik belirtilerle e, derin tendon reflekslerinde belirginleşmeyle, flapping tremorla karşımıza çıkabilir, konvülsiyonlar görülebilir. E, eğer evre dörtte gelen bir hastaysa, koma varsa beyin ödemine işaret olarak değerlendirilir. Akut viral hepatit veya başka nedenle karaciğer hastalığı olan ikterli bir hastada hiperbilirubineminin artması ve protrombin zamanı giderek uzaması ile beraber karaciğerde küçülmenin tespiti prognozun ciddi olduğunu, ensefalopati gelişeceği, gelişebileceğini düşündürmelidir. Bundan dolayı dikkatli olmalıyız. Ee, ensefalopati geliştikten sonra ise multiorgan yetmezliği gelişebilir. Böyle bir durumda prognoz ağırdır. Kronik karaciğer yetmezlikli veya sirozlu hastada hepatik ensefalopati nasıl olur? Ee, sık görülen nöropsikiyatrik bir tablodur sirozlu hastalarda. Daima kolaylaştırıcı bir faktör varlığında oluşur. Genel durumu düzeltmeye ve de kolaylaştırıcı faktörlerin giderilmesine yönelik tedaviye cevap çok iyidir. Ee, beyin ödemi e, genelde beklemeyiz. Peki bu kolaylaştırıcı faktörler dediğimiz e, faktörler nelerdir? İşte ilaçlar, benzodiazepinler, non-benzodiazepin hipnotik ajanlar, zolpidem gibi, narkotikler, alkol, e, artan amonyak e, emilimi, e, üretimi, emilimi veya beyne girişi ki bu işte diyette fazla protein alımı, gastrointestinal kanama, enfeksiyon, elektrolit bozukluğu, örneğin hipokalemi, konstipasyon ve metabolik alkoloz da karşımıza çıkabilir. Benzer şekilde dehidratasyon sonucunda kusma, diyare, hemoraji, diüretikler ve büyük hacimli, büyük hacimli parasentez nedeniyle de e, sirozlu hastalarda hepatik ensefalopati gelişebilir. Portosistemik şant e, nedeniyle de işte radyoloji ya da cerrahi tarafından e, yapılan şantlar veya spontan şantlarda da karşımıza çıkabilir. Bununla beraber hepatik ven trombozunda, portal, e, portal ven trombozunda ve primer e, H C C'de de yine karşımıza sirozlu hastalarda hepatik ensefalopati çıkabilir. Peki klinik e, kliniğe göre e, evrelendirmeyi nasıl yaparız? E, minimal e, üç tipe ayrılmıştır, dört evreye ayrılmıştır. Biz genelde e, klinikte bunun e, dört evre şeklinde olanını kullanırız. E, çok küçük olan, yani çok belirsiz olanla minimal hepatik ensefalopati denir ve e, sıfır ya da e, herhangi bir evrelendirme olarak kullanılmaz. E, minimal hepatik ensefalopati ve bir genelde gizlidir. ikiden sonra, e, grade ikiye geçtikten sonra hastalarda artık daha belirgin olur. E, ilk başlarda epizodik aralıklarla, yani e, küçük aralıklarla, e, daha sonra yani büyük aralıklarla karşımıza çıkarken e, daha sonrasında bu aralıklar e, sıklaşır ve en sonunda artık persistan bir hale gelir.
E, West Haven kriterleri var. E, bunlarda yine işte minimal, e, grade bir, grade iki, grade üç, grade dört olarak e, karşımıza çıkıyor. E, bunların kliniğine bakacak olursak işte e, ilk başta ensefalopati yok, hepatik ensefalopati öyküsü de yok daha öncesinde. E, burada psikomotor hız ve yürütme işlevlerini veya nörofizyolojik değişiklikleri inceleyen testlerin psikometrik veya nöropsikolojik değişiklikleri zihinsel değişimin klinik kanıtı olmadan e, olursa, yani herhangi bir testte herhangi bir şey karşımıza çıkmazsa bu minimal hepatik ensefalopati olarak e, değerlendirilir. E, ama önemsiz bir farkındalık eksikliği, yani farkındalık eksikliği var ama önemsiz, çok e, dikkate alınmayacak durumda. Öfori veya kaygı, kısalmış dikkat süresi, toplama ya da çıkarma bozukluğu veya uyku bozukluğu gibi durumlarda grade bire geçmiş oluruz. Grade ikiye geçtiğimizde uyuşukluk ve ilgisizlik, zamana karşı oryantasyon bozukluğu, belirgin kişilik de değişikliği, uygunsuz davranış, dispraksi, asterix e, görürüz. Asterix grade birde de genelde görülebilir ama e, illaki görülecek diye bir durum yok. Yani e, grade ikiden itibaren artık kesinlikle görülür duruma geçmiştir. E, grade üçte ise artık e, somnolans başlamıştır. Uyaranlara karşı duyarlıdır ama uyku halindedir. E, oryantasyon bozukluğu vardır. Özellikle burada artık e, yer oryantasyon bozukluğu da e, kliniğe girmiştir. Grade ikide sadece zamana karşı vardı. Ve e, birbiriyle tutarsız olan tuhaf davranışlarla karşımıza çıkar. Grade dörde geldiğimizde ise artık asterix kaybolmuştur. Hasta komadadır e, ve koma artık sürekli hal almıştır. E, yine e, derecelendirmesine göre e, hepatik ensefalopatiyi şey yaptığımızda, e, sınıflandırdığımızda e, işte grade birde öfori, depresyon, e, düşük seviyede bir konfüzyon, e, konuşma bozukluğu, uyku bozukluğu görülür. E, E E G genelde burada normaldir. Grade iki, üç, dörtte ise E E G artık e, anormal hale almıştır. Dediğimiz gibi grade birde asterix e, kesinlikle olur diye bir şey diyemeyiz ama olmaz da diyemeyiz. Bu, bulunabilir. Grade dörtte koma e, halindeki hastalar ise e, asterix görülmez. E, grade ikiye geldiğimizde letarji ve orta seviyede bir konfüzyon olur. E, grade üçte artık belirgin bir konfüzyon vardır. Ve e, uyarılabilir halde e, bir uyku hali olur. Yani uyarıldığı zaman uyanır ama genelde uyku halindedir. E, yine benzer bir e, tabloyla e, sınıflamayı göstermeye çalıştık. Peki e, tanı nasıl konulur? E, tanının temelinde şöyle bir şey var. Zaten dediğimiz gibi patofizyoloji net olarak belirlenmemiş, sadece e, varsayımsal olarak biliniyor. E, bilinen ya da şüpheli sirozu olan her hastada mental durumdaki değişiklikler başka sebep bulunana kadar e, hepatik ensefalopati olarak kabul edilmelidir. Klinik değerlendirmemizi nasıl yapacağız? Sistemik ve nörolojik değerlendirme e, başlarız. Mental durum değerlendirmesi yaparız. Kronik karaciğer hastalığı veya siroz bulgularının e, ararız. Bunlar varsa daha fazla, yani daha ön planda hepatik ensefalopati düşünürüz. Laboratuvar sonuçlarını değerlendiririz ve en sonunda ayırıcı tanıyla e, netleştirmeye çalışırız. Peki klinik belirtiler ne? İşte şuur bulanıklığı, hafif mental değişiklikten derin komaya kadar değişebilen şuur bulanıklığı mevcuttur. Nöromüsküler değişiklikler, işte asterix e, görülür, flapping tremor, hiperaktif e, derin tendon refleksleri, nadiren geçici deserebre postür görülür. Fetor hepaticus dediğimiz e, sarılık, e, sarılıklı hastanın, e, daha sonra hepatitli hastanın kokusu alınır, e, amonyak kokusu alınır, hiperventilasyon görülür. Diğer karaciğer yetmezliği e, bulguları da karşımıza çıkar. E, burada e, hepatik ensefalopati e, ile beraber işte sirozlu hastaların klinik e, belirtilerini gösteren şekiller e, koydum, resimler koydum. Burada Asterix'i anlatıyor. E, laboratuvarda ne isteyeceğiz? Hemogram, e, özellikle trombosit ve protrombin zamanı, transaminazlar, bilirubin, alkalen fosfataz, G G T gibi kan amonyak düzeyi e, çalıştırılır. Glikoz, üre, kreatinin, elektrolitler, e, A P T T, fibrin yıkım ürünleri çalıştırılır. Arter kan gazı işimize yarar. Elbette ki hepatit e, açısından viral, e, viral seroloji bakılmalıdır. Kanda ilaç, alkol düzeyleri e, araştırılır. Tabii e, nöropsikiyatrik bir durum olduğu için de E E G çekilmesi önemlidir. Peki ayırıcı, ayırıcı tanıda neler aklımıza gelmelidir? E, hipoksi, hiperkapni, hipoglisemi, hipo, hiponatremi gibi e, yine benzer nörolojik e, problemlerle e, seyreden hastalıklar akla gelmelidir. Azotemi, diyabetik e, koma, serebrovasküler hastalıklar gibi e, ve alkol intoksikasyonu, ilaç intoksikasyonu e, gibi e, tanılar aklımıza gelmeli. Peki tedavide e, özellikle acil serviste ne yapmalıyız? Uygun havayolu kontrolü ve resüsitasyon sağlanmalı. E, bunun akabinde de amonyak düşürücü ajanlar uygulanmalıdır. Hepatik ensefalopatili hastalar için genel destekleyici bakım, uygun beslenme desteği sağlamayı, dehidratasyon, dehidrasyondan ve e, elektrolit anormalliklerinden kaçınmayı ve e, güvenli bir ortam sağlamayı içerir.
E, amonyak düzeyini düşürecek e, ilaçlarımız nelerdir? İşte katartikler, lavmanlar ve protein alımının kısıtlanması. Protein alımının kısıtlanması acil serviste önerilen bir durum ama e, diğer e, durumlarda protein alımı kısıtlanması e, önerilmiyor. Belli bir oran verilmiş, onu daha sonra söyleyeceğim. Amonyak e, yapımının azaltılması amacıyla ne yapabiliriz? Bağırsak bakterilerinin süpresyonu. İşte burada ne kullanılır? Neomisin, paramomisin gibi ilaçlar kullanılır. Neomisin nefrotoksik ve ototoksik bir ajandır. E, günlük üç çarpı beş yüz miligram ya da iki çarpı bir gram olarak kullanılabilir. E, non-absorbable disakkaritler olarak ne kullanılır? Laktuloz kullanılır. İşte e, piyasada ozmolak olarak e, geçen günde bir veya iki kez on beş ila kırk beş miligram olarak e, kullanılabilir. Bağırsak florası modifikasyonunda da akarboz kullanılabilir. Bir, e, antidiyabetik olduğu halde. E, biyokimyasal nötralizasyonda e, hangi ilaçları kullanıyoruz? Bizim en çok kullandığımız e, L-ornitin, L-aspartat yani kısaca Hepamers dediğimiz e, ajan kullanılır. Sodyum benzoat, laktuloz da aynı etkinlikte ve daha ucuz renal olarak da atılan bir hipürat oluşturmak üzere glisinle reaksiyona girerek amonyak seviyelerini azaltan bir ajandır. Amino asitlerin alfa keto analogları da yine e, amonyak düzeyini düşmede kullanılır. Peki nöro, e, nörotransmitter değiştirici tedaviler neler? Dallı zincirli e, amino asitler. E, yalancı nörotransmitterleri azaltır. E, fakat dallı zincirli amino asit tedavi takviyesi sadece ciddi derecede protein intoleransı olan hastalarda endikedir. Genel bir kural, kural olarak yalnızca transjugüler intrahepatik portosistemik şant veya cerrahi portosistemik şant olan hastalarda e, dallı zincirli amino asit takviyesi ile birlikte bitkisel protein kullanımı veya protein kısıtlanmasını kullanmak için şiddetli hepatik ensefalopati vardır. Yani biz bu tedavi veriyorsak artık şiddetli bir, yani grade dörde yakın veya grade dört olan bir hepatik ensefalopati mevcuttur. E, dopamin agonistleri, e, benzodiazepin antagonistleri, flumazenil gibi e, ilaçlar yine nörotransmitter değiştirici tedavi olarak kullanılır. Bununla beraber çinko replasmanı, Helicobacter pylori eradikasyonu, e, G I S kanamasını e, engellemek için e, uygulanır. Destek tedavide sıvı elektrolit desteği verilir, besin desteği e, verilir, kateter bakımı yapılmalıdır, asit drenaj kateteri açısından. Mesane, bağırsak fonksiyonlarının idamesi e, sağlanmalıdır. Bası yaralarının önlenmesi enfeksiyon açısından önemlidir. Hepatotropik ajanlardan e, ajanları da değerlendirmek gerekir. Kolaylaştırıcı faktörlerin tedavisinde ise işte G I S kanaması varsa endoskopisi, sklero, endoskopi ya da skleroterapi veya ligasyon yapılır. Enfeksiyon varsa antibiyoterapi ile enfeksiyon e, engellenir, e, tedavi edilir. Hipokalemi ya da alkaloz varsa diüretikler kesilir, sıvı kısıtlaması, uygun replasman yapılır. E, sedatifler ya da trankilizanlar kullanılabilir, flumazenil, nalokson gibi. Diyetteki proteinler kısıtlanır ve bitkisel proteinler kullanılır. E, ama bu kısıtlama da belli bir seviyededir. Diyette günde bir nokta iki ila bir buçuk gram bölü kilogram protein alımı ile otuz beş ila kırk kilo kalori e, bölü kilogram gün enerji alımını korumayı içermelidir. Yani e, bunu tamamen kesmeyeceğiz. Minimum bu kadar protein alacağız. Zaten normal e, yaşamda da protein bu kadar e, yani çok kısıtlama önerilmiyor. Azotemiyi engelleyeceğiz. Akut karaciğer hasarını yine engellemeye çalışacağız. E, yapmamız gereken şeyler ne? Diyet proteini kısıtlamak hastaların çoğu için önerilmeyen bir durumdur. E, bu acil serviste yapılır ama e, diğer durumlarda yapılmaması önerilir. Acil serviste de zaten hastaların çoğu için yine önerilmemektedir. E, dediğimiz gibi işte grade dört veya grade dörde yakın hastalarda kullanılır, e, yapılır, uygulanır. Hiperventilasyon, kortikosteroid, terlipresin kullanılmaz. Taburcu ederken günde iki ila üç yumuşak dışkı elde etmek için laktuloz veya laktulol e, verilmelidir. Rifaksimin e, verilmelidir. Protein alımını sınırlandırmaması gerekir. Probiyotik kullanımı önerilmelidir. Profilaktik tedaviler devam edecektir. E, karaciğer e, profilaktik tedaviler yani e, bu şeyi e, hepatik ensefalopatiyi aktive eden e, tedaviler ne zaman kesilir? Karaciğer yetmezliği geçerse ya da hepatik ensefalopati oluşturacak nedenler ortadan kalkarsa profilaktik ajanlar kesilebilir. Kaynak olarak e, UpToDate'i, e, Adams'ı ve Rosen'ı kullandım. Teşekkürler.